Günaydın.
Senin gelmene gerek yoktu.
Evet ama bu görüşmenin dün gece evinizde olanlarla bir ilgisi olduğunu düşündüm. Annenle annem konuşurken duydum da.
Evet öyle.
Ben de yine sen bastın gittin diye düşündüm annen gelmeyin deyince.
Bir dakika, sen ailenin neden geldiğini biliyor muydun?
Bilmiyordum ama yani anlamak için dahi olmaya gerek yok. Seni annenden istemeye gelmeyeceğimize göre işin resmiyet kazandığını konuşmak için toplanıyorduk büyük ihtimal.
Bak Derya, baş başayız. Bu konuyu bir netliğe kavuşturalım mı? Yani uzun süredir arkadaşız ve üstüne alınmanı istemiyorum ama ben evlenmeyeceğim. Evlenmek istemiyorum, çocuk yapmak istemiyorum, hiçbirini istemiyorum.
Biliyorum, daha önce söyledim.
Tamam işte yani eğer dayınla tanıştırmam için bu bir şartsa bence o zaman direkt vazgeçelim.
Ee, tamam sen bunu merak etme. Biz bunu aramızda hallederiz. Ama dayıma söylememen lazım. Ya annem tabii ki konuşmuş bu konuyu dayımla. Şimdi eğer söylersen hem yardım etmez hem pisleşir. Rıza sola boşuna düşman etme kendine. Ha?
Tamam.
Buyurun.
Yeğenim yardıma ihtiyacın olduğunu söyledi.
Hı hı.
Derya kıymetlimdir. E madem akraba da olacağız yakında.
Ee, dayıcığım bu işler nasip kısmet. Sen iş gözüyle bak bence.
Nasıl yani? Annen o iş olduğu gibi konuştu.
Dayı bırak şimdi annemi. Sen yardım edecek misin onu söyle.
Peki o zaman. Sen kalk hadi. Biz bir konuşalım.
Tabii haberleşiriz. Anne. Anne neredesin? Figen teyzeye mi gidiyorsun? Anne. Anne dayıma neden söyledin Aras meselesini? Ya senin yüzünden bozulacak bu iş, kaçacak çocuk. Ya bir bana bıraksana, bir sakin olsana. Anne ben anlamam. Kimseye söylemek yok. Bak senin yüzünden bozulacak bu iş.
Bilirim alemden kop kop Halit'i. Pisliğin tekidir. Ama bir garezimiz yok birbirimize.
Ya bakın zaten olay büyüsün istemiyorum. Maksat bizim kolay lokum olmadığımızı anlasınlar.
Tamam, yardımcı oluruz. Bu Halit'in ofis olarak kullandığı bir otogalerisi vardı. Beraber oraya gidelim şimdi. Bir görünelim, meramımızı anlatalım. Olsun mu?
Tamamdır.
Serkan Bey, Solak Rıza ve adamları geliyor.
Onlar nereden çıktı lan?
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Serkan, baban yok mu?
Yok, ben yardımcı olayım.
Bu arkadaş Aras Alkan. Benim sevdiğim aile dostum. Baban da ufak bir tatsızlık yaşamış. Onu konuşmaya geldik.
Aras Alkan sensin ha? Dün akşam senden mi konuştum?
Ya şimdi yüzüme söyle.
Söyleriz kardeş, sıkıntı yok. Dubai çikolatanız güzelmiş. En yakın zamanda başka bir mağazanızda tekrar deneyeceğiz.
Ha, dişlerin olmadan biraz zor olacak o.
Konuşmaya geldik, kışkırtmaya çalışıyorsun delikanlı. Olmaz böyle.
Bana babam yol yordam gösterememiş dayı. Sen mi göstereceksin?
Babana geldiğimi iletirsin. Bundan sonra benimle temasa geçsin.
Aslı sizinle kalıyormuş ha? Tanırım Aslı'yı. Babamın kapatmasının büyük kızı. Esmer bir afet.
Ha, düzgün konuş.
Zamanında az evcilik oynamadık. Özlemiştir beni.
Ha, ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan? Ha? Sen kimsin?
Gel göstereyim kim oldum.
Sal ya zengin bebesini be. Buraya korumalarıyla gelmiş bize atar yapıyor bir de.
Koruma yok, silah yok, hadi. Hadi.
Aras tamam. Serkan, bak bir tatsızlık çıkmasın. İndirin emanetleri. Durduk yere kan akmasın.
Akarsa aksın kardeş.
İndirin. İndir. Serkan, akıllı ol. Babana konuşmak istediğimi ilet. Haber bekliyorum.
Aslı'ya selamımı söylersin. Serkan aranızdakileri unutamamış dersin.
Bay bay.